Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili aslan burçları için kahve falı yorumu yapacağım. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için gerçekten hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle. Evet, böyle dipte gördüm, sanki böyle karanlık gecenize ay doğuyor. Görüyor musunuz? Hani böyle ufuktan böyle güneş böyle çıkar ya, resmen ay doğmuş, güneş doğmuş. Demek ki bazı sorunları bir kenara iteceksin ve hayatını önüne yoluna kendin karar vereceksin. Burada için böyle kabarmış, evet yüreğin kabarmış, bunalmışsın, sıkılmışsın ama artık böyle bazı şeyleri bir kenara atacaksın, bir kenara itiyorsun diyebilirim. Bazı koşullar seni çok zorlamış. Bak, işsizlik olabilir, özel hayatın olabilir, devlet kapısı olabilir ama bu şöyle söyleyeyim size. Artık bunların üstesinden geleceksiniz. Çünkü öyle aydınlık bir kapıya, bir yola doğru gidiyorsun ki yani artık senin işle ilgili, aşkla ilgili, evlilikle ilgili, mahkemeyle ilgili, kağıtlarla ilgili bir sorunun varsa artık bir sonuca ulaşacaksın. Yani bir rahatlama dönemine gireceksin. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, burada da iş ortamında bayağı zorlanmış birisi var. Terfi istemiş, bilmiyorum görev istemiş olabilirsin, atama istemiş olabilirsin. Sanki böyle engel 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 olmuş ama artık bu engeller iş hayatında ilgili önün yolun açılıyor. Hatta böyle bir yer değişimin bile olabilir. Ben yer değişimi istemiyorum abla diyebilirsin, olabilir. Ama o zaman mevkin değişir, bazı şeyler değişir. Belki iş yerin bir yerden öbür tarafa taşınacak. Bu da olabilir yani. Ama burada yakın gelecekte bir değişim, bir gelişme olacak senin yani iş hayatınla ilgili. Eğer çalışıyorsan bir gelişme olacak diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada bir kişinin sizin gerçekten zamanınızı aldığını düşünüyorsunuz. Sanki böyle istediğiniz şeyler olmuyor, hayalleriniz olmuyor. Ancak sürekli böyle kendinizi bir arayış içinde gibi görüyorsunuz. Yani nasıl oturtabilirim, nasıl olabilir, nasıl benim istediğim gibi olabilir ya da ya benim aşk hayatım çok durgun, nasıl canlandırabilirim ya da ben ilişkimi yürütemedim işte. Eşim uzaklaştı, sevgilim gitti. Hani böyle kurduğun gibi bir hayal olmamış, anladın mı? Yani her şeyi çok güzel hayal etmişsin ama hayaldeyken iyiymiş de gerçeğe dönünce eksikler çok fazla olmuş gibi. Hani burada istediğin bir şey olmamış, sanki böyle sürekli bir arayış içindesin. Ama şöyle söyleyeyim, bir gözünü kapatmışsın, diğer gözünü açmışsın. Bak dikkatli ol, bazı şeylere göz yummuşsun, bunu kabul etmişsin. Şimdi baş kaldırıyor gibisin. Yani belki hoşuna gitmeyen şeylere hayır ben bunu bunu istemiyorum diye sunacağın bir şey olacak. Hani böyle bir baş kaldırış gibi olacak, anladınız mı? Yani Belki göz yumduğun şeylere artık göz yumamıyorsun. Yani senin bu yaptıkların doğru değil. Ben doğru bir şekilde bu ilişkiyi yürütmek istiyorum. Doğru bir şekilde bunu yapmak istiyorum dediğim bir sonuca geldim belki, bilemiyorum ama karşındaki insan ama yan duruyor. Pek sorumluluk alacak gibi de durmuyor. Bunu söyleyeyim. Yani böyle kendini çok itibarlı, çok haklı gören birisi bu. Yani burada ağzını kapatmış, arkasını dönmüş. Hani işine geliyor gibi bir hareketi de var. Yani bunun artık bilmiyorum işine gelir gelmez ama hiç sorumluluk almayı düşünmüyor yani bu insan. Sen de burada düşünmeye başlamışsın. Evet, o kendi yerini, itibarını ya da kendi haklılığını düşünüyorsa demek ki sen doğru karar veriyorsun. Senin de isteklerin doğru. Çünkü bu hayat iki kişilikse, biz iki kişi bir yola çıktıysak bunları bu şekilde düzenlemeliyiz gibi, hani senin de isteklerin olacak ama zorlanacak mısın? Evet, zorlanacaksın. Sanki bir anlaşma yapacaksınız, bir konuşma yapacaksınız gibi burada. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, şöyle söyleyeyim size. Böyle dipte bir kertenkele var arkadaşlar. Kertenkele böyle ısırır belli etmez, anladın mı? Ya da bu kalemun gibi böyle kertenkele şey değiştirir sevgili dostlarım. Renk değiştirir, anladın mı? Böyle istediği gibi hareket eder. Diyelim ki sen ona kötü diyorsun birisi için. O birisinin yanında öyle bir davranış sergiler ki sen kötü duruma düşersin. Bu kalemun gibi böyle, anladın mı? Burada fitne, fesat, dedikodu, etrafındaki arkadaş olabilir, bakın akraba olabilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani haklıyken seni haksız duruma vallahi bal gibi de düşürür. Ben söyleyeyim, buna dikkat etmen gerekiyor. Bu kertenkeleye dikkat edin. Evet, burada bir yer değişimi var arkadaşlar. Yani şöyle bir araba var. Araba böyle kamyona benzediği zaman ben yer değişimi derim. Bu şehirler arası olabilir, yurt içi yurt dışı olabilir ama bir yer değişimi var. Ya da böyle bir evde oturuyorsundur, işte ev almışsındır, taşınacaksındır ya da kiracısındır ya ben hazır taşınmışken kafamın istediği gibi bir yere gideyim, uzaklaşayım buradan dediğim bir olay da olabilir. Bir taşınma gibi bir şey var sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, şimdi tabağımıza bakıyorum dostlarım. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet, burada küsmüş, yalnız, arkasını dönmüş bir kadın var. Öbürü de buradan ona bakıyor. Ama bunlar aynı hanenin içinde olan insanlarmış. Biri arkasını dönmüş, kızmış, kırılmış, küsmüş inşallah ama bir ışık görüyorum. İnşallah yakın zamanda bunlar bir araya gelirler. Küslükleri kısa sürer inşallah sevgili dostlarım.
Evet arkadaşlar, burada birbirine destek, gerçekten destek veren de iki kişi var. Bakın bunlar birbirine aşık iki kişi. İnanılmaz destek veriyorlar. Bazı noktalara gelmişler ama ayrı değiller, yan yanalar. Bunlar zorluklara karşı mücadele ediyorlar ama üstte de böyle bir kral tacı duruyor. Kral tacı durduğu zaman bunların çektiği zorlukların maddi anlamda biteceğini söyleyebilirim. Bakın bir iş düşünüyorsanız ya da bilmiyorum yani böyle alacağınız bir malınız, bir tarlanız, aileden gelen falan bir şey varsa burada böyle bir bolluğa, ferahlığa, böyle o sıkıntılardan sonra bir rahatlığa kavuşacaksınız. Güzel şeyler olacak inşallah. Evet, burada da böyle çocuklarla ilgili biraz uzaklaşma mı böyle bilemiyorum, çocuklarla ilgili bir sıkıntılar mı var yani, ama yine aynı mekanda gibisiniz ama bunu da söyleyeyim. Yani belki de bir çocuğunla ilgili bir sorun çözeceğim. Rahatsız olabilir, bilemiyorum. Çocuk 5 yaşında da çocuk, 35 yaşında da çocuk yani. Onun herhangi bir sıkıntısı var. Sanki onun sıkıntılarıyla bu aralar uğraşacak gibisin ama hallolacak yani. Burada birazcık başınız ağrıyacak ama hallolacak. Evet, burada da bakın sevgili dostlarım, yarım bir ay doğmuş ve yanında bir bayrak var. Burada yarım ay doğduğu zaman, yanında bayrak olduğu zaman devlet kapısında olan bir işinizin güzel bir şekilde çözüleceği. Haklılığın sizden tarafa geçeceğini söyleyebilirim. Bir de bu bana bayrak ve yıldızı gördüğüm zaman böyle Türkiye'yi temsil eder, yurt dışını temsil eder, ülkesine gelmek isteyen insanı da temsil eder. Aynı zamanda ben bunu gördüğüm zaman böyle kapalı yerde olanlar, cezaevinde olanlar, yani tepeye çıktığı için böyle bir beklentiniz varsa, gelmesini istediğiniz biri, özlediğiniz birisi bu şekilde de ferahlıktır. Yani burada özgürlük, evet özgürlük. Ama dediğim gibi aynı zamanda yurt içi, yurt dışı işleri de. Çünkü bayrak devlet kapısını temsil eder sevgili dostlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, burada da böyle bir maddiyat gelmiş ve gitmiş. Yani nasıl diyeyim? Gelmiş işte o ödeme, bu ödeme, şu ödeme, sanki uzun süredir böyle bir çalışamamışsınız, bir sıkıntılar olmuş, bir maddiyatla ilgili belki sıkıntılarınız oldu, bir kayıplarınız oldu ama gelmiş gitmiş ama sizi de ferahlatmış. İkinci gelecek olan para daha da rahatlatacak sizi, bunu söyleyeyim. İkinci bir para girişi olacak. Belki de borçlarınızı düzenlediniz. Hani böyle bir düzene soktunuz, bir ödeme planına soktunuz, bilemiyorum. Belki orada bir rahatlama olacak. Güzel yani, inşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.